Tabii ki o gün bize bu bilgi geldi. Biz havaalanının etrafında gerekli bütün tertibatı aldık. Sayın Cumhurbaşkanımız sağ salim İstanbul'a ininceye kadar da o tedbirlerimizi devam ettirdik. Malum birden fazla havaalanı bildirildi ki bu hainler, vatan hainleri birinci hedefine Sayın Cumhurbaşkanımızı koymuşlardı. Ona ulaşılamasın, hedeflerine ulaşamasın diye. Buraya inmeyeceği belli olduktan sonra bile biz tedbirlerimizi devam ettirdik ki onlar hedeflerine ulaşamasın diye. Ne gerekiyorsa hepsini yaptık. Yani orada karartmadan tutun da emniyet kuvvetlerimizle, özel harekatımızla alınacak bütün tedbirleri o gece aldık. Sayın Cumhurbaşkanımızın kalacağı yer bizim konutumuzu hazırladık. Hatta halkımızla bir araya gelmesi için bütün güvenlik tedbirlerini aldık. Belki orada vatandaşımızla görüşmek ister, oradan hitap etmek ister diye. Biz üzerimize düşenlerin hepsini yaptık. Ama önemli olan Sayın Cumhurbaşkanımızın sağ salim İstanbul'a veya Ankara'ya ulaşmasıydı. İstanbul'a ulaştı. Biz o haberi aldıktan sonra havaalanından ayrıldık.
Bu ümmete, bu millete yaptığın ihanet yeter.